Merhabalar, ben Oğuz Alp Mutlu. Bugün sizlerle beraber Keil ile Assembly dilinde üç tane farklı örneğimizi inceleyeceğiz ve bu örneklerimize ait üç tane kodumuzu yazmaya çalışacağız. Ee, şimdi öncelikle bir örneğimize bakalım. Birinci örneğimiz bizim sıfır bir hexe değerinden on hexe adreslerine rastgele sayılar veriniz. Ardından RAM adreslerindeki verilerin bilinmediği varsayılarak on H adresinden sıfır bir H adresine kadar olan verileri toplayınız ve P sıfırda toplam değeri gösteriniz. Ve bunu da D C N Z döngüsünü kullanarak yapıyoruz. Şimdi bunun için yazmış olduğumuz kod önceden hazır. Öncelikle bir kodumuzu çalıştıralım. Ardından da işlemlerimizi gerçekleştirelim ve evet. Şimdi kodumuzu adım adım inceleyelim. Şimdi ilk başta bakacak olursak sjump start komutuyla beraber start döngüsünü atlıyoruz. Ardından on hexe değerimizi R sıfır register'ına, yani şurada gözükecek şekilde yazıyoruz. Ardından sıfır sıfır hexe değerimizi de R sıfır register'ının işaret ettiği hücreye, yani on hexe hücresine. Yani teker teker sayacak olursak sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, A, B, C, D, E, F, on hexe. Yani şuraya değerimizin, yani on değerimizin yazılması gerekiyor. Bakıyoruz, evet, aynı tam olarak işaret ettiğimiz yere on değerimiz yazıldı. Ardından kodumuzu tekrar devam ettiriyoruz. Ee, D C N Z R sıfır X bir komutuyla beraber de R sıfır değerimizi birer birer azaltarak sıfıra gelene kadar birer birer azaltarak e, döngümüzü tamamlamamız gerekiyor. Yani bizim buradaki amacımız on hexe olan, on hexeye kadar olan bütün hücrelere şuralara rastgele, yani burada rastgele olmuyor, sırayla oluyor, sırayla sayılarımızı atalım. Teker teker kodumuzu çalıştıralım. Bakın ondan önce F geldi, ondan önce E geldi ve teker teker işaretli hücrelere yazılıyor. Çünkü R sıfırın işaret ettiği hücreye yazılması gerekiyor. Sıfıra geldiğimizde X iki döngümüzü atlayabiliriz artık. Şimdi X iki döngümüzde bizden sorunun devamında bizden istediği gibi on hexe değerine kadar olan değerleri toplayıp akümülatörümüze atıyoruz ve en son akümülatördeki değerimizi de P sıfır portu. Şimdi önceden P sıfır portumuzu açalım, şöyle köşede dursun. Kodumuzu teker, tekrardan sırayla gerçekleştirelim. Şimdi R sıfır hücresinin işaret ettiği değeri akümülatörümüze atıyoruz. Yani on değerimizi akümülatörümüze atadık. Ardından R sıfırı birer birer azaltarak sıfıra gelene kadar birer birer azaltıyoruz. Ve bunların her seferinde akümülatördeki değerlerle toplanarak e, tekrar akümülatöre yazılmasını sağlıyoruz. Şimdi e, bir azalttığımızda bizde ne gözükecek? F değeri gözükecek. F değeriyle akümülatördeki değerimizi toplamamız gerekiyor. Yani on hexe F değerini topladığımızda bir F değerimizin bizim akümülatörümüzde gözükmesi lazım. Bakıyoruz, bir F değerimiz gözüktü. Bu böyle sırayla devam edecek ve akümülatördeki, e, pardon R sıfır register'ındaki değerimiz sıfıra geldiğinde en son elimizdeki toplam sayısı seksen sekiz. Bizim seksen sekiz hexe değerimiz e, sıfır sıfır hexeden on hexe değerine kadar olan sayıların toplamını ifade etmekte ve en sonunda da move P sıfır A komutuyla da akümülatördeki değerimizi P sıfır portuna taşımamız gerekiyor. P sıfır portuna da seksen sekiz değerini gördüğümüze göre kodumuz çalışmakta, bir sıkıntımız yok. Ee, en sondaki satırda da x üç sjump x üç komutumuzla beraber de x üç döngüsü devam etmeyecek şekilde sonsuz döngüye sokuyoruz kodumuzu.
Bu kodumuz çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bu kodumuzu burada bitirebiliriz. Yani çalışmayı durduralım. Ardından ikinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde önce bir sorusuna bakalım. R sıfır register'ında on desimal değerini veriniz. Ardından D C N Z komutunu kullanarak döngü ile birden ona kadar olan sayıların toplamını P sıfır portunda gözlemleyiniz. Şimdi az önce yaptığımızın aynısını yapacağız. Sadece bu sefer hexa değerini değil de desimal değerini yapacağız. Öncelikle bir komutumuzu çalıştıralım. on bir byte'lık bir veri hafızamızda yer kaplamakta. Aktifleştirelim. Hafızalarımız gözüksün. Sonra sırayla kodumuza bakalım. Sjump start komutuyla start döngüsünü atıyoruz ve on desimal değerimizi R sıfır portuna, yani şuraya atmamız gerekiyor. Ama on desimal değerimiz bizim desimal olduğu için ve bizim burada hexadesimalde işlem yaptığımız için on desimal değerimiz bizim A değerine tekabül etmekte. O yüzden bizim R sıfır değerimiz de yani şurada ve burada e, A değerimiz gözükecek. Ardından X bir döngüsüyle beraber R sıfırdaki değerimizi akümülatörümüze, e, akümülatörümüzdeki değerle toplayarak akümülatörümüze yazdırıyoruz tekrardan. E, ilk baştaki değerimiz sıfır olduğu için A ile topladığımızda A değeri. Ardından D C N Z R sıfır X bir komutuyla beraber e, birer birer azaltarak sıfıra gelene kadar birer birer azaltarak akümülatördeki değerlerle toplamaya devam edeceğiz. altı, beş, dört, üç, iki, bir şeklinde toplandı ve en son sıfıra geldiğimizde otuz yedi değerini görmüş olduk. E, ve tabii ki akümülatördeki değerimizi P sıfır portunda görmemizi istemiş. Portu açtığımızda otuz yedi değerini burada görmüş olduk. Herhangi bir sıkıntımız yok. Birden ona kadar olan sayıların toplamı elli beş yapmakta desimal olarak, ama tabii bunun hexadesimal karşılığı da otuz yedi olduğu için bu kodumuz da çalışmakta. Bu kodumuzda da herhangi bir sıkıntı yok. Tekrardan çalışmayı durduralım. Ee, ve son örneğimize bakalım. Son örneğimizde önce bir sorusunu inceleyelim. Sorusunda bizden bir tablo vermiş. High nibble ve low nibble'larımızı vermiş bize. High nibble değerlerimizin üçte sabit kalmasını istiyoruz. Ve low nibble değerlerimizde x değişkeniyle beraber birer birer artarak sıfır dört hexeden sıfır bir hexeye kadar olan değerlerimiz e, tablo şeklinde aşağı doğru inmesini istiyoruz. Şimdi e, kodumuza bakalım. Önce bir çalıştıralım, bir sıkıntımız var mı görelim. Herhangi bir sıkıntımız yok. on beş byte'lık veri hafızasında yer kaplamakta. Ardından aktifleştirelim. Hafızalarımızı bir görelim. Şimdi kodumuzu teker teker inceleyelim. Sjump start komutumuzla beraber start döngümüzü atıyoruz ve sıfır dört hexe değerimizi R sıfır register'ında, yani şurada görmemiz gerekiyor. Bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok ve sıfır sıfır desimal değerimizi R bir register'ında görmemiz gerekiyor. Yani şurada görmemiz gerekiyor ya da burada. Bu da tabii sıfır olacak. Ardından X bir döngümüzle beraber R biri birer birer arttırıyoruz. Ve R bir değerimiz şurada bir değerini görmemiz gerekiyor. Bakıyoruz, bir değerimizi gördük. Ardından bu R bir register'ındaki değerimizi akümülatörümüze taşıyoruz. Akümülatörümüzde de bir değerini görüyoruz burada. Ardından A N L A değerimizle beraber burada vermiş olduğumuz bir byte değerimiz var bizim. A N L komutumuz bizim V komutumuzdu. Biliyorsunuz ki değişiklik yapmak istediğimizde herhangi bir kodu değiştirmeden sadece şuradaki değişiklikleri kullanarak alttakini karşılaştırıp buradaki gerekli işlemleri yapmamızı sağlıyordu A N L ve O R L komutumuz, O R L komutumuz veya A N L komutumuz V işareti.
bize. Yani biz burada e, şurada high nibble ve low nibble olarak bakacak olursak şurası bizim high nibble'ımız, şu kısım bizim e, özür dilerim, şu kısım bizim low nibble'ımız olduğundan dolayı bakın O R L komutunda high nibble'ımız hep üçte sabit kaldı. E, low nibble'ımız da x'e de vermiş olduğumuz değerle beraber yapılıyor. Ardından da e, akümülatördeki değerimizi R sıfırın işaret ettiği adrese taşıyarak kodumuzu bitireceğiz. Şimdi teker teker tekrardan çalıştıralım. Ve bakın burada e, üç sabit kalacak. Burada dördün yazması gerekiyor. Gördüğünüz gibi tabii bunu da en son akümülatöre taşıdığımızdan dolayı ve akümülatörde de bir değer olduğundan dolayı otuz beş şeklinde gözükmesi gerekiyor bizim şuradaki değerimizin. E, gördüğünüz üzere R sıfırdaki yani R sıfırın işaret ettiği hücredeki değeri işaret ettiğinden dolayı ve dördüncü hücremizde sıfır, bir, üç, dört olduğundan dolayı burada otuz beş değerimiz gözüktü. Ardından bunlar e, birer birer arttırılarak e, tablomuz tamamlanacak. otuz altı, otuz yedi ve en sonunda sıfıra geldiğimiz zaman otuz dört gözüktü ve tablomuz tamamlanmış oldu. Yani bizden istediği high nibble ve low nibble değerlerimizi e, hatasız bir şekilde buraya yazdırmış olduk. Bu üçüncü kodumuz da çalışmakta. E, yani bizden istenen üç tane kodumuz vardı ve üç kodumuz da çalışmakta.